Merhaba sevgili seyirciler, Kenya'nın başkenti Nairobi'deyiz. Bugün Kenya'da, Nairobi'de muhteşem bir gün var. Nedir bugün? Türkçe Olimpiyatlarının 22.sine hazırlanıyor Kenya. Bugün burada Türkiye'ye gönderecekleri öğrencilerini, Türkiye'ye gönderecekleri temsilcilerini seçecekler. Şimdi şöyle bir bakalım. Şu anda biz perde arkasındayız. Burası kulis. Şu anda sahnede bazı isimler var. Bazı isimler performanslarını sergiliyorlar ama biz perde arkasındayız. Size oradan da sesleneceğiz. Oradan da havayı, atmosferi yansıtacağız. Ama burası perde arkası ve şöyle bir bakalım nasıl hazırlanmışlar bu yıl 22. Türkçe Olimpiyatlarına İstanbul'a, Türkiye'ye gelmek için, Türkiye merhaba demek için neler hazırlamışlar? Şöyle bir bakalım. Burada gördüğünüz gibi Afrika'nın yerel kıyafetleriyle oturan bir kişi var. Henüz performansını sergilemedi. What is your name?
Amina.
Amina. Can you speak Turkish?
Yeah, I can speak a little bit.
Yeah, good. Okay, we will speak Turkish. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen bana yardım edebilir misin? Buradaki arkadaşların neler yapacak, neler anlatacaklar, Türkiye'ye nasıl bir performans sergileyecekler anlatabilir misin? Nedir bu giydikleri elbiseleri bize tanıtabilir misin?
Bu Edward
Edward. Hi Edward, how are you?
İyiyim, siz abi?
Teşekkür ederim.
dans yapacak.
He?
Dans yapacak.
Türk dansı.
Evet.
Nasıl bir dans?
Şaman, ben Şaman, evet.
Şaman dansı.
Evet.
Kenya'dan, Afrika'dan Türkiye'ye Türk dansıyla gideceksin. Türk kültürüyle gideceksin.
Evet, inşallah.
Harika bir şey. Kolaylıklar diliyorum. Amina, başka neler var? Neler hazırladınız bu yıl?
Şarkılar hazırladık.
Hı hı.
Şiir hazırladık.
Sen ne hazırlamıştın?
Ben şiir yaptım.
Şiir okudun.
Evet.
Türkiye'ye gitmek istiyorsun.
İnşallah.
Kazanmak istiyorsun.
İnşallah.
Ama bu Türkçe ile bence gidersin.
İnşallah.
İnşallah. Neler var başka anlatır mısın? Neler anlatabilirsin bize?
Noela.
Öyle.
Kenya'nın kıyafet giymiş.
Ah, yes. Can you speak Turkish?
A little bit.
Okay, good. Ne okuyacak, ne seslendirecek, ne yapacak?
Şarkı söyleyecek.
Şarkı söyleyecek. Kısaca mırıldanabilir misin? Acaba can you sing?
Any part of the song.
Yeah.
Or
A bit part.
Sen sevmeye yeltenmemişsin çocuk. Belki de kendine güvenmemişsin. Gönlün kırak yaşlarla büyümemişsin çocuk. Nefes almak yeter sanma, yaşamayı öğrenmemişsin.
It's great. Thank you. Thank you. Teşekkür ederim. What is your name?
İfa.
Gufran.
İfa.
Gufra. Sen ne yapacaksın?
I don't know Turkey.
Okay, good. Sevgili seyirciler, perde arkasındaki atmosfer aslında bu. Şurada bir şey görüyorum. Bu yıl özellikle şunu belirtmek gerekiyor. Amine, please. Ya yardım edecektin sen bana. Bu yıl özellikle şunu belirtmek gerekiyor. Olimpiyatlarda burada 11 ülke Svahilice konuşuyor. Afrika'da, Doğu Afrika dediğimiz bölge Svahilice konuşuyor. Ve Svahilice ile Türkçe Olimpiyatları birleşti. Biliyorsunuz Afrika'nın birçok bölgesi İngilizce konuşuyor. İngilizce ve Svahilice paralel gidiyor aslında. Şunu söyleyebiliriz. Şenk diyorlar. Şenk diye İngilizce ile Svahilice'yi birleştirip ortak bir dil gibi kullananlar da var. Burada bu yıl Türkçe ile Svahilice ile birleştiriyoruz. Bu olimpiyatlarda birleştirmişler ve güzel bir atmosfer çıktı. Bu kardeşimiz de Svahilice olimpiyatlarında, Svahilice yarışmalarında dereceye girmiş ve ödülünü almış bir arkadaşımız. Öyle değil mi Amina?
Evet, öyle.
Ne yaptı?
Hafsa, onun adı Hafsa. Muhammed, what did you do?
Evet.
Şiir yaptı.
Şiir okudu.
Kazandın mı?
Kazandı. She's win. Good. Sevgili kameraman arkadaşım bana dönerse. Dediğimiz gibi burası perde arkasıydı. Birazdan perde önünden de size sesleneceğiz ve oradaki atmosferi size yansıtmaya devam edeceğiz. Sevgili seyirciler, sahnenin performansını hakikaten görmek gerekiyordu ve harika bir, muhteşem bir performansın arkasından şu dakikalarda Türkçe Olimpiyatları finalini Kenya'da bitirmiş bulunuyoruz. Türkiye hakikaten çok iddialı isimler gidecekler bu sene. İbrahim Tatlıses'in, siz de gördüğünüz İbrahim Tatlıses'in muhteşem şarkısını seslendiren bir delikanlı bir yiğit vardı Afrika'dan. Çok güzel şiir okuyan bir kızımız vardı. Onu gönderiyoruz ve halk oyunlarıyla bu sene yine Tanzanya ve Kenya adından söz ettirecek gibi duruyor. Bu organizasyonun arkasında kim var? Light Akademileri Genel Müdürü Sayın Bilal Karaduman. Efendim geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Gerçi yolun başındasınız.
Evet.
Bu sene göndereceksiniz. Hakikaten gördük. Muhteşem bir ekip var.
Evet.
Muhteşem iddialı bir ekip gönderiyorsunuz.
Evet.
Ne diyorsunuz?
Evet. Türkçe Olimpiyatları Dil ve Kültür Festivali olarak yeni adıyla hakikaten bizim Kenya'da sadece Light Akademi değil, Light Akademi dışında Milli Eğitim Müdürlüğü ile bu sene Kültür Bakanlığı'yla da görüşerekten çok geniş katılımlı bir organizasyon oldu. Bizim sahneye yansıttığımız sadece bir saat içerisinde bu kategorilerde birinci olan çocuklar. Bu süre içerisinde bu seneki sloganla birlikte birleşen gönüller, dünyanın çözülemez gibi görülen problemlerini çözmeye namzet nesillerin, çocukların bir araya geldiği zaman azim ve gayretle neler yapabileceğini gösteriyorlar.
Biz inşallah yolun başındayız daha. Bu sene Türkiye'ye folklorda, şiirde ve şarkıda çok iddialı isimler göndereceğiz. Dil bilgisinde ayrıyeten yine çok gayretli çocuklarımız var. Bir de Nadir Bey, bu organizasyonun en önemli ayağı, bir Afrika ülkesinde siz Türkçe dilini, sevgi dilini çocuklara öğretirken kendi Kenya ile alakalı dil, tarih, kültür, edebiyatla ilgili unutulmaya yüz tutmuş birçok değerleri ortaya çıkarıyorsunuz. Bu da bu organizasyonu düzenleyen insanların, Türkiye'deki bu işi projelendiren insanların ne büyük bir iş yaptığını gösteriyor ki bu hakikaten bir Afrika ülkesi için çok önemli. Kenya'da bu sene Kültür Bakanı'na bu projeyi sunduğumuzda çok etkilendi.
Evet.
Çocuklarımızın geleceğe daha donanımlı hazırlanması için beslenme kaynakları olan kendi kültürlerini, dillerini öğrenmelerine vesile oluyor.
Peki biraz kırgınlık ya da biraz kırıklık var mıydı bu programı izlerken? Çünkü hani Türkiye'den gelen haberler çok mutlu edici değil. Hani bu olimpiyatların, Türkçe olimpiyatların, Türkçe şenliğinin bittiğini söyleyenler var. Sizin gönlünüzde, kalbinizde böyle bir kırıklık var mı?
Şöyle söyleyeyim, bizim hani meşhur bir anlamda beslenme kaynağımızın bize gösterdiği bir ışık var. Diyor ki siz bu renk farklılıklarını, dil, kültür farklılıklarını görmüyor musunuz? Bu kadar farklılığı bir arada nasıl yaşatıyorsunuz diye. Biz de diyoruz ki renk körüyüz, görmüyoruz. Biz bugünlerde sağırız, duymuyoruz. Biz gönlümüzü, gözümüzü iyiliğe, muhabbete açmışız. Bizim birbirimize olan sevgi bağımız ve bu işe inancımız, imanımız bu zorlukları aşar diye düşünüyoruz. O büyüğümüzün dediği gibi, yani eğer biz buradan insanlığa bir fayda murad ediyorsak, Allah da bunu takdir ediyorsa, gerekirse evlerimizin bahçesinde de yaparız. Bu iş gönüllerde biter, mekanlarla sınırlı değildir diyoruz.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Sevgili seyirciler, söylediğimiz gibi Kenya bu sene çok hızlı geliyor, çok sağlam geliyor diyoruz. Bütün dünyadaki o 140 ülkeyi de buradan uyarmış olalım. Sözü yeniden merkeze bırakalım efendim. Merhaba sevgili seyirciler, Kenya'nın başkenti Nairobi'deyiz. Bugün Kenya'da Nairobi'de muhteşem bir gün var. Nedir bugün? Türkçe Olimpiyatlarının 22.sine hazırlanıyor Kenya. Bugün burada Türkiye'ye gönderecekleri